Ana, ana. Ne buldum biliyor musun? Hani sen bana çok güzel kokan kırmızı çiçeklerden söylemiştin ya. Bak, onlardan bizim arka tepede buldum.
Hakikaten mi?
Evet.
Mis gibi kokuyormuş değil mi?
Ya ne?
Yüreğime bahar geldi Efnan'ım. Gel. Gel. Ah. Ah. Çok yakıştı çiçeğim.
Ne oldu ana?
Uykum var kuzum.
Uyu o zaman. Sana ninni söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
Camlı belden çıktım yayan. Dayan ey dizlerim dayan.
Kardeş atlı
Nenni nenni nenni.
Efnan'ım, sana bir şey diyeceğim ama üzülmeyeceksin, tamam mı?
Ne diyeceksin ki?
Bir gün gelir uyur da uyanamazsam korkma, değil mi?
Neden uyanamayacakmışsın?
Uzak bir yere gideceğim ama burada da uyuyor olacağım.
Beni yanına almayacak mısın?
Alamam kuzum. Gayrı bir başıma gitmem lazım o yolu.
Korkmaz mısın ki tek başına?
Sen bana bu ninniyi söyle. O vakit yolda hiç korkmam.
Çıktım Dayan ey dizlerim, dayan. Kardeş atlı bacı yayan. Nenni nenni. İnsan hakikaten de bu nenni deyince yolundan korkmuyormuş ana. Bu ne?
Acele et. Fazla vakit yok.
Ne bu halin?
Asabım bozuk.
Sebep?
Efnan'ı asacaklar Adem, farkında mısın?
Bu yüzden mi ağlamaktan gözlerin şişti?
Bir insan ölecek.
Çok da umurundaydı sanki senin Efnan.
Adem yeter artık bana ettiğin eziyet.
Ben sana eziyet falan etmiyorum.
Ediyorsun. Senden önce biriyle birlikte oldum diye bir kurşuna dizmediğin kaldı beni.
Biri değil. Sorun biriyle olman değil, sorun Aziz. Ben hayatım boyunca Aziz'le yarışmak zorunda kaldım. Tek kazandığım şey sendin Dilruba. Tek kazandığım şey sendin.
Ben sana ne dedim? Her şey geçmişte kaldı dedim. Sen her şeyi bilerek evlendin benimle. Eğer bana böyle eziyet etmeye devam edeceksen ayrılalım.
Yapma Dilruba. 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 Bu konuyu kapatacağım. Bir daha da açmayacağım ağzımı. Söz veriyorum sana lütfen. Ne olur eski günlerimize dönelim. Bak ben de toparlayacağım kendimi. Söz veriyorum sana. Dilruba. Yeter ki sen vazgeçme benden.